Karlar yağıyor, bir yıl bitiyor. Yüzlerde gülümseme, yeni yıl geliyor.
Süt Kardeşler yeni yıl programı başladı şu anda.
Hediyeler burada, sevdiklerin burada. Mutluluk, eğlence var yeni yılda.
Hoş geldiniz efendim.
Heyecanlı mısın yeni bir yıla gireceğin için?
Tayfun, çok heyecanlıyım ben. Bu yıl bir an önce bitsin istiyorum.
Kötü bir yıldı değil mi iki bin yirmi?
Çok kötü bir yıldı. Önceki yıllar sadece bana kötü olurdu. Bu iki bin yirmi <laughs> dünyaya, dünyaya kötü oldu.
Bu yıl herkese, dünyaya kötü oldu. <laughs> iki bin yirmi bir yeni yılda herkese önce bir sağlık gelsin. Bu korona belası bir çıkar gider inşallah. Bir kurtuluruz. Aşısını mı oluruz artık? Bir şeyi hapını mı yutarız? Kurtulalım gitsin. Aşı ile ilgili ne düşünüyorsun?
Televizyonda izledim. Aşı olmayana kız bile vermeyecekler diyorlar profesörler. Tayfun.
<laughs> Profesörler mi söylüyor bunu?
Vallahi profesörler söylüyor. Şimdi sen bekarsın. Kız istemeye gittiğinde soracaklar. Evi arabası var mı? Bilmem, onlar eskiden de onlar onlar iki bin yirmide.
Aşıları tam mı? Aşıları tam mı?
Tabii aşıları tam mı? İşte hepatit C'sinden, kızamığından, koronavirüsüne kadar. Aşıları tam mı değil mi diye soracaklar.
Beş ver dediğinde pati veriyor mu?
Umarım iki bin yirmi birde bizler de aşı olabiliriz. Yani genç insanlar diyeyim, herhangi bir kronik rahatsızlığı olmayan, fiziki kuvveti yerinde olan, yakışıklı, kaslı, seksi insanlar da aşı olabilir diye.
Ben aşı ile ilgili aşı ile ilgili bu komplo teorilerinin e, şundan dolayı türediğini düşünüyorum. Aşı bedava olduğu için. Bu aşı eğer ücretli olsaydı, aşı başına ne bileyim yirmi bin lira, otuz bin lira, elli bin lira neyse bir bedelli askerlik ücretinde bir şey olsaydı mesela, o zaman insanlar sokaklara dökülürdü. Bizi neden aşı vermiyorsunuz? Bizi neden iğnelemiyorsunuz? Biz neden bizi sağlık hakkımızdan mahrum? Böyle denirdi. Ama şimdi bedava olacağı söyleniyor. Herkese bunun yapılacağı söyleniyor. O zaman adamlar diyorlar ki bizi niye aşılıyorlar? Hayırdır yani.
<laughs> Çip çip takacak.
<laughs> Çip takacaklar.
Ben tam sana katılmıyorum Tayfun. Şöyle katılmıyorum. Adam o otuz bini vereceğine der ki lan ölüm oranı yüzde iki. Binde iki pardon. Binde iki.
Evet.
Bana bulaşacak da öldürecek de otuz bin vereceğime askere giderim diyen tayfa var ya. <laughs> O tayfa bir an önce bak sağlıklıyken bir an önce bana bulaşsın diye bu apartman boşluklarındaki böyle merdiven şeyler var ya, el dayanan yerler, oraları yalar.
<laughs> Olabilir.
Kapı kolları yalar.
Korkulukları.
Tabii bir an önce, bir an önce bana bulaşsın, otuz bin lira vermeyeyim diye. Ailesiyle de görüşmez. Onlar kronik rahatsızlığı vardı. Siz verin otuzar bin lira der. Ben doğal yolla bu bağışıklığı kazanacağım der.
Şimdi yeni yıl programımızda e, bu hastalığı artık geride bırakalım. Çünkü bu hastalık, hastalık konuşmayalım. Mutlulukları, e, iyi şeyleri, pozitif şeyleri konuşmaya çalışalım mesela. Ama pek fazla iyi bir şey de gelmiyor aklımıza. iki bin yirmi maalesef hep e, kötü şeylerle hatırlayacağımız bir şeydi. Yani depremler, seller, felaketler vesaire ama biz en azından iki bin yirmi bir ya da yılbaşı için bir şeyler konuşursak belki daha pozitif şeylerden bahsedebiliriz.
Neden, neden bir sonraki sene böyle kötü oluyor biliyor musun? Çünkü samimiyetsiz temennilerde bulunuyor insanlar. Soruyorsun ne bekliyorsun iki bin yirmi birden? Başta Türk milletinin, dünyanın bilmem ya ne bekliyor işte, para bekliyor, karı bekliyor, kız bekliyor, koca bekliyor, ne bi-, işte böyle bir sürü böyle insancıl şeyler bekliyor.
<laughs>
Başta Türk milletinin, dünyanın barış içerisinde.
Yani dilek, dileklerimizi
Adam silah satıyor diyor ki barış içerisinde.
dileklerimizi düzgün dilemediğimiz için mi gerçekleşmiyor?
Samimiyetsiz. Tabii samimiyetsiz diliyoruz. Gerçekten istemiyoruz.
Doğru, olabilir.
Herkes, adam diyor ki herkesin mutlu olacağı, işte kimsenin açlıktan bilmem ne olmayacağı. Öyle, öyle bir dünya yok yani.
Ütopik.
Samimiyetsiz. Ü-, ütopi, ütopik olabilir. Mesela uçan araba dileyebilirsin ama sa-, bunu samimi. İşte keşke bir uçan araba olsa. İşte binerdik ne güzel. Ailemi ziyarete giderdim. Sevgilimi ziyarete giderdim. Ya saçma sapan şeyler diliyorlar. Samimiyetsiz. O yüzden gerçekleşmiyor. Ben diyorum ki insanlar
iki bin yirmi birde sen ne diliyorsun mesela?
abi sağlık diliyorum.
Mesela başka ne diliyorsun?
Para diliyorum.
Para, evet.
Para diliyorum. Tabii ki para diliyorum.
Daha spesifik, daha spesifik.
Bol bol gezmek istiyorum Tayfun. Bol bol gezmek istiyorum.
Ben de bir öyle biliyor musun? Yani
Ne, ne diliyorum biliyor musun? Bak en önemlisi, en önemlisi sevdiğim insanlara bol bol sarılmak istiyorum. Gerçekten.
<laughs> İçinde kaldı değil mi? Yeterince sarılamadım, tokalaşamadım.
Annem durdu, kocaman adam oldum. İşte sürekli böyle öpüyorum. Yanına sokulayım mı, sokulmayayım mı? Yok abi ya, şu korona bitsin. Annemle babamın ortasında yatacağım ya Tayfun.
<laughs>
<laughs> Abi aynı masada yemek yemedik ya, bir yıl oldu. Babamla aramda hep bir mesafe vardı. O <laughs> sosyal mesafe.
Evet, özellikle.
Yıllardır koruyor.
<laughs>
Sen, sen ne diliyorsun iki bin yirmi birden?
Ben de gezmeyi çok istiyorum. Çünkü iki bin yirmide bu virüs nedeniyle işte herkes evinde dursun falan denildiği için çok fazla gezemedik. Ama e, iki bin yirmide yeterince gezemediğim için böyle bir uhde kaldı içimde. iki bin yirmi birde iki bin yirmide yapamadıklarımı yapmak istiyorum.
Yaptıklarından pişman değilsin. Hala yapmadık.
Aklım hala yapmadıklarımda.
Tabii ben <laughs>
<laughs>
Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey.
Yılbaşı bileti aldın mı?
Aldım. Bir tane aldım.
Yapma be.
Bir tane aldım.
Bir tane mi aldın? Ciddi aldın mı?
Cidden aldım. Bir tane aldım. Hatta bugün aldırdım.
O zaman buradan dinleyicilerimizin numarasını oku. Eğer milyon sana vurursa, zengin olursan herkes kapına dayansın. Bütün eşin dostun <laughs> kapına dayansın.
Şöyle, şöyle yapalım. Şöyle yapalım Tayfun. Bir sayı sen söyle, bir sayı ben söyleyeyim. Biz bugünkü yılbaşı biletimizi buraya yazalım. on ikiden sonra hayali bilet oluşturalım.
Hayali bilet.
on ikiden sonra da bakalım.
Mükemmel bir fikir.
İlk, ilk, ilk ben mi söyleyeyim, sen mi söylersin?
Bir dakika. Taş kağıt makas yapalım. İlk kim söyleyecek?
Tamam. Lan aynısını yaptın. Bir daha. Elini görmüyorum ama elini kaldır.
Sen kazandın.
O zaman ilk, ilk numaramız dokuz.
Söyle. Ben sıfır diyorum.
Tamam. beş.
bir diyorum.
üç.
dört.
dördü ben söyleyecektim ya.
Bitti.
Ha, bitti mi?
Aynen bitti.
altı hane mi oluyordu? yedi hane mi diyorsun?
Tabii altı hane. Bilmem yedi hane miydi? Hiç bakmadım ha.
Ona bir bakalım ya.
Yılbaşı bileti kaç hane ya?
Hemen şuradan bakıyorum. Yılbaşı bileti kaç rakam?
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun.
Şimdi hayalinde bir televizyon programı olsa, bir, bir yılbaşı programı şu an yapılsa, kimler çıksın, neler yapılsın istersin?
Heh.
Böyle fantastik bir yılbaşı. İçinde Zeki Müren de olsun mu bu, bu programın?
Olsun. Tabii ki olsun.
Ya da o az, az solist, onu sona bırakalım.
Ama yaşayanlar, yaşayanlardan diyeceğim de olabilir ya.
Yaşayanlar pek kalmadı.
O yaşayan yaşayanlar kalmadı evet.
<laughs> Mesela sunucu kim olsun?
Mehmet Ali Erbil olsun.
Bir şey diyeyim mi? Ben de aynı şeyi düşünüyordum.
Çünkü doktor bana dedi ki her şeyi yapabilirsin dedi.
Ben ne yaptığımı biliyorum sevgili seyirciler. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Yani doktor dedi ki parmaktan sonra.
Mehmet Ali Erbil Türkiye'nin en iyi, en eğlenceli sunucusuydu. Hala öyle.
Hala öyle yaşıyor.
Evet. Peki şarkıcı olarak
Hu, huy, Huysuz Virjin de olsun isterdim. Bak ikisinin arasında kaldım.
Huysuz Virjin de olsun.
Katina'nın elinde makası, biçemez, ah biçemez.
İkisi beraber olsun ya. Niye çıkamaz mı ikisi beraber?
Olabilir. İki sunuculu program çok oldu yani şimdiye kadar.
Aynen. Aynen. Çok isterdim biliyor musun? Gerçekten böyle tüm kalbimle isterdim ya.
Tamam. Fantastik yılbaşımızda Mehmet Ali Erbil ve e, Huysuz Virjin, şarkıcılar arasında Yıldız Tilbe.
Yürü anca
Oo.
Evet, Yıldız Tilbe olsun ya. Olmasın mı?
Olsun.
Başka kim olsun?
Abi bence gazino formatında olacak ya.
Evet.
Mustafa Mustafa Keser olsun abi.
Evet ya. Mustafa Keser'in iki şarkı bir fıkra.
Değil mi?
İki şarkı bir fıkra. Mesela öyle bir konsepti var onun. YouTube'da mesela eski katıldığı programlar, eski yaptığı pro-, gazino programlarının kayıtları var mesela. Evde tek başıma oturduğum zaman mesela açıp da izlediğim zaman keyifli zaman geçirtiyor hakikaten. Az soliste Zeki Müren. En son o çıkar.
O tabii.
Aynen.
En son o çıkmazsa zaten olay çıkartıyormuş. Biliyorsun değil mi?
Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey.
iki bin yirmi bir nasıl bir insan olsun Tayfun?
iki bin yirmi bir önce efendi olsun kardeş.
Kısa boylu olsun mu?
Önce adam olsun, önce efendi olsun. Önce delikanlı olsun. Çünkü bizim, bizim zaten iki bin yirmiden dolayı çok fazla acılarımız, yaşanmışlıklarımız var. Deprem oldu, felaket oldu, virüs oldu, bilmem ne oldu. Önce insan olsun.
Sel bile oldu. Sel bile oldu.
Bile oldu yani. Önce insan olsun iki bin yirmi bir. Buradan sesleniyoruz iki bin yirmi bire. Sayılı dakikalar kala, sayılı saatler. iki bin yirmi biri yeni, sıfır, bembeyaz bir yıl. Bunu güzel yapacak olan da yine bizleriz.
Tabii ki, tabii ki.
Önce hep beraber sağlıklı bir şekilde evde, evde kalarak iki bin yirmi birde evde durup Süt Kardeşleri dinleyerek efendice bir yılbaşı girişi yaparak yeni yıla
Yaramazlık, yaramazlık yapmadan.
yaramazlık yapmadan, böyle kaçak göçek partiler bilmem neler yapmadan efendice girsinler yeni yıla. Kimse sağlık, sağlık kurallarına dikkat etmezse, kimse evinde oturmazsa, bile ben ille ben dışarıda çıkacağım, ille ben şunu yapacağım, kaçak göçek parti yapacağım, ille o kukuletayı kafama takıp yirmi kişiyle otuz kişiyle parti yapacağım derse güzel bir yıl olmaz. Bu hastalık devam eder.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun.
Bu kayıt her ne kadar bir bant kaydı olacak olsa da bir geri sayım yapalım bence. Sanki on ikiye giriyormuşuz gibi. Ondan geriye sayalım. Çünkü yılbaşı programlarının adetidir bu. Bu olmazsa olmaz.
Tabii canım.
Şimdi bir ben sayacağım, bir sen sayacaksın. Ondan geriye. Hazır mıyız?
Tamam. Şeye gir ama evet işte son on saniye falan diye gir, tamam mı?
Evet. iki bin yirmi bire son on saniye. on,
dokuz,
sekiz,
yedi,
altı,
beş,
dört,
üç,
iki,
bir. Aman Allah'ım.
sıfır, iki bin yirmi bir.
Ülkemiz için, milletimiz için, tüm dünya insanları için en güzel olayları getirsin inşallah. Yeni yılda hepinize sıhhat, mutluluk ve başarılar diliyorum efendim. Her şey gönlünüzce olsun, her şey dilediğinizce olsun, her şey her zamankinden daha yüce olsun efendim. Çok değerli sanat arkadaşlarım adına ve kendi adıma hepinize en engin sevgilerimi, en derin saygılarımı sunuyorum. Lütfen kabul buyurunuz efendim. Gülünüz, siz de gülünüz, sizler de gülünüz. Lütfen gülünüz, gülelim. Yeni yıla girdik, neşeyle.